Ay. Ben buna kaç bölümdür alışamadım hala.
Evet, acık kasayı topladık. Şimdi seninle devam ediyoruz Arzu ve çok büyük alkış, olağanüstü çığlık.
<laughs>
Allah'ım olaylar olaylar. Engin Akarçeşme'yi arabaya gönderiyor.
Ehliyetin yanında mı? <laughs>
Engin arabaya girmeden önce Arzu'ya söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani benden daha başarılı olacağına inanıyorum.
Asla değil, seninle daha güçlüyüm.
Yani en azından gördüğüm
Kunduzsunuz. Gel. Arzu Akarçeşme ile yolumuza devam ediyoruz. Tam kunduzlar. Aylardır birbirine laf gömçürüyorlar şurada. En sonunda laf geldi. Ben seninle daha güçlüyüm diye.
Biz öyle anlaşıyoruz ama.
Nasıl anlaşıyorsunuz?
Ee, şöyle düşünün, bir mıknatıs, yani ilk aynı kutupta olan mıknatıslar nasıl birbirini iterse biz ayrı kutuplarda olduğumuz için birbirimizi çekiyoruz.
Engin'in en sevdiğin huyu ne?
Ee, dürüst, çok dürüst. Yani el emin diye tanınıyor etrafta. O bir şey söylediği zaman e, asla arkasını düşünmem. Hani acaba doğru mudur diye düşünmem. Kesin doğrudur.
En pis huyu ne?
Çok araştıran bir insan değil ya. Genelde kendi böyle mesela filozof filozof yaklaşımları vardır onun. Ona bir şey sorarsınız. Allah Allah, bu hangi materyalden yapılıyor acaba dersiniz. O başlar anlatmaya size. İşte bunu ağaç alıyor, kesiyor bilmem ne. Ya gerçekten mi? Yani öyledir yani, başka nasıl olacak? Hani sanırsınız ki sanki ihtisas yapmış onun üzerine. Halbuki değil, kendi fikri yani.
Seni en çok neyi sinirlendiriyor?
Ee, Engin uyumuyor, ölüyor İlker Bey. Biz her gün bu yüzden kavga ediyoruz.
Bence bu harikulade bir özellik. Ayıp söylemesi, ben de öyleyim.
Deli uyuyor.
Benim yattığım odada elektrik süpürgesi çalışabilir.
<chuckles> Be- Benimkinde t- traktör çalışabilir, hiç sorun değil.
Yani Talha bebekken çok ağlayan bir bebekti, asla uyanmazdı.
Bu arada Talha, Talha mı Talha mı?
Ha, ya biz Talha diyoruz da aslında Kur'an'da geçerken Talha diye geçiyor ama Talha deyince Talha çok sinirleniyor. <laughs> Benim adım Talha diyor.
Yumuşak gibi sanki.
Yani öyle yumuşatılmasını istemiyor herhalde.
Peki, görelim güzel yavruyu.
Ay annesinin kuzusu.
Aslan oğlum benim.
Annesinin kuzusu.
Kunduz bir çocuk, bakışlara bak.
Evet.
Şıkla.
Bakışlar babadan.
Hiç alakası yok.
Ha?
Yani göz kısmı bendendir.
Aynı ben.
Kaç ee, yaşında?
on yaşında. Tam on yaşında.
on yaşında. Allah bağışlasın.
Amin.
Biraz iri kıyım bir çocuk ama.
Amin.
Peki senin elinde bir değnek olsaydı Engin Akarçeşme'nin hangi huyunu değiştirirdin?
Engin tamamen bambaşka bir insan oldu. Bildiğiniz böyle nakış işler gibi işledim onu on iki yıldır.
Peki madem değiştirecektin neden o adama vardın?
Daha iyisini olması için çabaladım. Değiştirmek istemedim.
Sana göre mi bu?
Hayır değil.
Kime göre?
Yani ortak bir paydada yani aileyiz, aileyiz sonuçta.
Kiminle ortak?
Yani görünüş olarak tabii ki sen nasıl beğeniyorsan öyle olmam gerekiyor ama karakter olarak beni değiştirmeye çalışman çok saçma.
Hep söylüyorum. Diyorum ki erkek kadın için tamamlanmamış bir projedir. Kaba inşaattır. İç mimarisini, fayansını kadın hayal ederek onu hayatına katar.
Yontulmamış odun.
Yont efendim Nurcan?
Yontulmamış odundur erkek abi.
Derken de çıtırt diye Mert gofreti yedi, o kadar iplemedi.
<laughs> Ama biliyor ki ben hep
Mert yemeğe gelmiş zaten. <laughs>
Yemeği.
odun diyordum Mert'e yani. Daha da yontamadım yani. Daha var. Bir yerler daha var.
O sizin marangozluğun.
Var.
Yonttum diyen var mı?
O kadar yemiyor kimse de. <laughs>
<laughs>
Hala yontacak ya.
Şimdi Engin yüreği yakar çeşme olmadan üç kutu.
Biri açalım Şeyma.
Hı.
Haydi.
Bir Şeyma aç.
Açıyorum.
Hadi Şeyma.
Hadi, hadi canım ya inşallah.
Oradan on ya da bir T L çıkarsa atlarım üstünüze. <laughs>
Mavi çıksın.
İnşallah mavidir.
İnşallah.
Mavi mavi.
Engin de yok. Kadın dayanışması, sana mavi açayım.
İnanıyorum canım, on T L açacaksın.
Gel bin arabana bakalım.
Abi yarı benim sayılır.
İnşallah kardeşim.
He? Alıyor mu arabayı?
İnşallah.
Çok iyi oldu ya bir T L.
Çok süper oldu.
He? Hadi arabama iyi bak ha.
Sevgili seyirciler, bir lira.
Bir lirayla beraber arabayı Şeyma ve Okan'a, Okan dedeye.
Yaşlandı arabayı görünce.
Kıyağı da herkes yapmaz.
Ne? Ben açtım haberi. Ay gibi.
İnşallah o arabayı alırsınız.
Yani şu tabloyu batırmadan açtırsaydın ya bizi.
İnşallah.
<laughs> İki beş yüz bin duruyor. Vallahi çok iyi.
Süpersin.
Teşekkür ederim.
Evet, teklife ve Engin'e iki kutu var.
Ee, ben de iki kutu arasındayım.
Hangi iki kutu onlar?
on bir ile on üç.
on bir Gülcan ve on üç Fidan.
Ay benim kutularımı açtırıyorsun. Ben ne yapacağım?
Yani Volkan korkutuyor beni işte o dedi ya. Ben de büyük baron.
Volkan şu haliyle hala korkutuyorsa
Yani daha ne yapsın adam?
Ya o ayçiçeğine benzemiyor ki, vantilatöre benziyor bence şu anda.
Ben daha ne yapacağımı şaşırdım.
peki.
Çok havalısın. <laughs> Gerçekten. on bir Gülcan açalım.
Açalım mı?
Senden de on T L çıkacak.
Hadi inşallah ablacığım.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Allah'ım hadi inşallah.
Hadi Gülcan.
Kutuları sen mi yerleştirdin? Nereden biliyorsun?
Sana korkma dedim. Korkma. Korkma.
Volkan ben de seni açtıracağım.
Aa.
Hani tanımasam bilmesem problem Engin'de diyeceğim.
<laughs>
Hayatta laf söyletmezsiniz ona, biliyorum. Beni ezersiniz, seversiniz.
Ez, hayır asla. Ezme pahasına değil. Lütfen. Öyle bir dünya yok. Ama Engin başka.
Teşekkür ederim İlker Bey.
O da sizi çok seviyor.
Sağ olsun. Senin onu sürekli böyle çıtırdatan bir halin var ya. Kıyamıyorum Engin'e.
Engin'le diyalogumuz şu şekilde gelişiyor. Bu ben, bu Engin ya.
Bu hala duruyor. Sonra bu böyle diyor, bu bayılıyor. Yani Engin bir kere söylüyor, içinizden çıkartamıyorsunuz o lafı ondan sonra.
Tam sevdiğim erkek.
<laughs>
<laughs>
Var mısınız yok musunuz?